Derdi sadece Yaman'ı elinde tutmak değil. Benim de bu durum yüzünden mahvolmamı istiyor. Bilerek canımı yakıyor kız ya. Bugün atölyeye geldi, rezillik çıkarttı bir de. Yerin dibine geçtim. Neyse ben şimdi eve giriyorum. Geldiğinde uzun uzun konuşuruz, tamam mı? Hadi kapatıyorum.
Feraye.
Kahretsin.
Feraye. Feraye. Ya Feraye. Ya bir kere dinle beni ya. Ya sadece konuşmak istiyorum. Ya niye dinlemiyorsun beni ya?
Allah'ım sen yardım et. Lütfen. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Nasıl gideceğim? Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Yaman. Tamam Yaman. Hayır ya. Hayır, sana bunu yapamam. Yapamam. Ne yapacağım? Ne yapacağım Allah kahretsin. Mecburum. Mecburum. Ateş, yardımına ihtiyacım var.
Feraye geldim ben, neredesin? İyi misin?
A- Ateş, Bora peşimde. Ben seni aramak zorunda kaldım. Çok üzgünüm. Yani rahatsız.
Hala mı ya? Tamam tamam sen sakin. Tamam tamam Feraye sakin.
Ben nasıl sakin olayım ya? Adam evimi bulmuş, nasıl bulmuşsa bilmiyorum. Artık iyice düşmeyecek yakamdan. Ne yapacak bilmiyorum. Ben delirmek üzereyim artık. Yaman.
Niye açmadın?
Çünkü son yaşananlardan Yaman çok etkilendi. Ben ona bir zarar gelsin istemiyorum. Korkuyorum. Elini kana bular diye de korkuyorum.
Anladım.
Korkuyorum.
Anladım.
Haklısın. Tamam sen şimdi sakin ol. Tamam mı? Halledeceğim ben. Özellikle bu Bora meselesini kökünden çözeceğim, tamam? Hadi gidelim. Gel.
Yaman, senin ne işin var burada?
Sizin birlikte ne işiniz var?
Saçmalama Yaman.
Ne oluyor?
Abi neden sen getiriyorsun Feraye'yi eve?
Yaman.
Yaman gel biz eve çıkalım sonra konuşuruz.
Hayır, şimdi konuşacağız. Feraye saat kaç haberin var mı ya? Kaç saattir seni burada bekliyorum ben. Arıyorum, meşgule atıyorsun beni. Sonra şu gördüğüm manzaraya bak.
Yaman. Tamam. Hı? Hadi abiciğim.
Abi sizin boşanma davanız ne zamandı?
Yaman, konu nasıl buraya geldi şu an?
Ya o zaman bana mantıklı bir açıklama yap.
Mantıklı bir açıklama mı istiyorsun? Eve geldim, Bora ile karşılaştım. Kaçtım, peşimden koşmaya başladı. Ben de saklandım. Aradım, Ateş'ten yardım istedim.
Ya neden, neden benden istemiyorsun yardımı?
Çünkü sana bir zarar gelsin istemedim.
Feraye, sevdiğim kadını korumak benim görevim, onun değil.
İyi akşamlar.
Yaman, Aleyna senden hamile olduğunu söyledi. Bir an bile şüphelenmedim. Sen beni abinin arabasında gördün diye neyle itham ettiğinin farkında mısın? Eve gidiyorum ben.
Feraye. Feraye. Durur musun?
Tamam bak ben çok kapana kısılmış gibi hissettim yine, tamam mı? Aleyna'nın yalanı. Abimi de görünce seninle öyle kabustan hiç uyanmamışız gibi geldi.
Ama uyandık. Bak bize, yan yanayız. Birbirimizin gözlerinin içine bakıyoruz. Yaman, biz beraberken güçlüyüz. Böyle korkuların bizi ayırmasına izin veremeyiz.
Özür dilerim tekrardan. Üzerine gittim, saçmaladım.
Evet, saçmaladın.
Ben biraz odamdayım.
Sevgilim.
Yaman lütfen.
Ne, ne oldu Feraye?
Bu bebek konusu netleşinceye kadar, yani herkes gerçeği öğreninceye kadar biz yakınlaşmayalım.
Ne diyorsun sen Feraye? Söylediğim mümkün değil.
Mümkün. Aleyna'ya inandığım için değil. Ama bunu yapmak zorundayım. Görüşmeyelim demiyorum. Görüşelim, konuşalım. Ama fazlası olmaz. Herkes senin doğru söylediğini öğrenene kadar.